Efendim biliyorsunuz bu virüs Çin'de, Wuhan kentinde başlamış ve sonrasında tüm dünyaya hızla yayılmıştı. Çin'in ardından merkez üssü aslında Avrupa olmuştu. Onun hemen arkasından da merkez üssü olan yer Amerika Birleşik Devletleri olmuştu. Trump'ın açıklamalarını taşıdık ekrana. Rakamlar korkutucu boyutlara gelmiş durumda. Ülkemizde tedbirler önden alındı dedik. Son 3-4 gündür gelen tablolar yine sevindirici. Peki koronavirüs mücadelesinde neden başarılıyız sorusunu sorduk. Aslında 4 ana başlıkta bu yanıtı alıyoruz. Bir, virüsün erken tanısı. Hatırlayacaksınız, virüs henüz ülkemize gelmeden biz tedbirleri almaya başlamıştık. Virüs Türkiye'ye gelmesiyle birlikte de o günden bu yana süren süreçte tüm birimler teyakkuza geçti ve tedbirler gün be gün hızla alınmaya devam edildi ve devam ediliyor da. Diğer yandan hastalara yakın takip ki Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da açıkladı. Ekipler kuruldu. Bu ekipler sayesinde aslında mahallelere kadar inilmiş durumda. Hastalarla ve onların temas kurduğu kişilerle birebir irtibata geçiriliyor ve onlar an be an takip ediliyorlar. Bu da bu geniş çerçevede en önemli başlıklardan biriydi. Bir diğer yandan erken ilaç tedavisi, elbette bu ilaç tedavisi yanıt verdi. İyileşen hasta sayımız bugün itibariyle de artmış durumda. Yine bu da sevindirici haber ve tabii profesyonel sağlık ekibi, onların hakkını hiçbir şekilde ödeyemeyiz. 7/24 can havliyle tüm emekleriyle çalışmaya devam ediyorlar. Bu saat diliminde de yine uzman konukları ağırlamaya devam edeceğiz. Ekranlara aslında boş sokakları getirmiştik. Gönüllü karantinaya uyuyoruz demiştik. İşte bu başlıklar ekseninde konuşacağız. Hemen konuklarımı takdim edeyim efendim size. Doktor Serap Latif Raif, fizik tedavi uzmanı. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Cansın Hanım.
Çok teşekkürler. Ömür Kara Mahmut, diyetisyen. Hocam siz de hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Cansın Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi iki pozitif hocamı sağıma ve soluma aldım. Vatandaşlarımız evlerdeler hocam. Sosyal izolasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Gönüllü karantinadayız. Elbette evde ne yapacağız, ne edeceğizi konuşuyoruz ama bir yandan da hareketsiz kalıyoruz. Serap hocamla başlamak istiyorum. Çünkü sıkça işte sırtım ağrıyor, kolum ağrıyor, hareketsiz kaldım gibi şikayetlerde söz konusu.
Peki.
Evde ne yapmalı insanlar?
Tabii. Şimdi şöyle, biz fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanları egzersizle çok iç içeyiz. Egzersiz bizim köşe taşımız. Tedavilerimizde de çok büyük öneme sahip. Tabii bugünlerde bir o kadar önemli hale geldi. Covid-19 salgını nedeniyle sizin de ifade ettiğiniz gibi evdeyiz, izoleyiz, hareketsiziz. Bu da beraberinde bir takım riskleri getiriyor. Onlardan korunmak adına, başlı başına rahatsızlık ortaya çıkmasın diye korunmak adına önemli egzersizlerimiz var. O konuda yönlendirici oluyoruz.
Şimdi şöyle, egzersiz Covid-19 enfeksiyonu olmadan da ya da zeminde yatan bir akciğer problemi olmadan da yapabileceğimiz solunum egzersizleri öne çıkacak bu dönemde. Onlardan bahsedeceğim sizlere. Yine tabii hareketsizlik, sizin de ifade ettiğiniz gibi bir takım işte boyun ağrıları, tutukluklar, genel kas iskelet sistemi problemleriyle karşımıza gelebilecek.
Hı hı.
Yakın zamanda ve uzak zamanda etkilerini görüyor olabileceğiz. O yüzden bu konuda da size yönlendireceğim. Başlayalım mı solunum egzersizleriyle?
Çok isteriz hocam. Şunu da bir ekleyelim.
Peki.
Şimdi solunum egzersizi diyorsunuz. Biz biliyoruz ki maalesef bu virüs ciğerlere girerek ciğerlere de zarar veriyor. Tedavi süreci tamamlanana kadar elbette. Bu noktada ciğerleri aktif hale getirmek tıpkı spor yapmak gibi onları canlı tutmak gerekiyor. Doğru anlıyorum değil mi? Bu yüzden bu egzersizleri ev içinde yapmamız gerekiyor.
Çok doğru.
Buyurun hocam.
Çok doğru. Kesinlikle. Şimdi şöyle, solunum egzersizlerini koruyucu yapacağız ama şunu da vurgulamak istiyorum. Yani bu enfeksiyondan sonra biz biliyoruz ki akciğerde bu enfeksiyonu geçirenlerde bir takım sekeller, etkilenimler olacak. Yani akciğer organı etkilenmiş olacak.
Hı hı.
Tabii biz kliniğimizde de yani pulmoner rehabilitasyon, akciğer hastalıklarının rehabilitasyonuyla uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bu programlar daha detaylı programlar.
Hı hı.
Birebir fizyoterapist arkadaşlarımızla çalıştığımız, daha böyle monitörize, işte hastanın evde yapılanı, aynen onu göstereceğiz.
Hı hı. Biz şimdi evde yapılabileni göstereceğiz. Yapalım hocam, nasıl yapacağız?
Tamam, hemen başlayayım o zaman.
Lütfen.
Şimdi şöyle, ilk olarak büzük dudak solunumu olarak adlandırıyoruz. Yani derin nefes alacağız. Nefes alırken de burundan alıyoruz nefesi. Akciğerlerimizi kocaman dolduruyoruz ve ağız yoluyla veriyoruz. Ağız yoluyla verirken de dudaklarımızı kapatıyoruz. Islık çalar gibi söyleyebilirim. Şöyle de gösteriyorum. Derin nefes aldık burundan 2-3 saniyede alıp daha uzun sürede 5-6 saniye gibi tamamen akciğer boşaltarak veriyoruz. Bu şekilde ediyor musunuz?
Ben de sizinle birlikte eşlik ediyorum hocam. Bunu peki ne kadar, evet ben de sizinle birlikte eşlik ediyorum, öğrenmeye çalışıyorum.
<laughs>
Şimdi bunu evin içinde ne kadar süreyle, ne kadar tekrarla yapmamız gerekiyor ki akciğerlerimiz uyanık kalsın?
Güzel. Tabii. Şimdi bundan sonra birkaç egzersiz daha söyleyeceğim. Bunları peş peşe yapacağız. Ama her seferinde bu egzersizi mesela 10 tekrarla diyeceğim.
Tamam.
10 tekrarla aynı şu anda yaptığım egzersizi yaptık.
Tamam.
Sonra bir sonrakine geçeceğiz.
Evet.
Bir sonrakini de şöyle elimizi konumlandıracağız. Bir elimizi göğsümüze, göğsümüzü sabitlemek için. Bu egzersiz sırasında bu elimiz sabit kalacak. Diğer elimizi ben burada yukarıda göstereyim ama hemen ön tarafa bu diyafram dediğimiz kasın üzerine koyuyoruz. Diyafram kası bizim ana solunum kasımız, yani nefes almamızı sağlayan kas.
Dolayısıyla burundan nefes alırken yine akciğerleri doldururken karnınızın şişmesi lazım. Bu alttaki elin hareket etmesi lazım. Başlayalım mı?
Evet hocam, başlayalım.
Şimdi başlıyorum. Yine aynı şekilde veriyoruz. Takip edebildiniz mi? Belki aşağıda zor olabilir ama yani alttaki elin...
Evet. Yani seyircilerimize sizden tam net gözükmüyor. Ben şurayı da aktarayım. Göğsümüzü sabit tutmamızın nedeni aslında yatar pozisyonda doğal olarak aldığımız bir nefesten bahsediyoruz efendim.
Evet.
Hocamızın anlattığı gibi göğsümüzü sabit tutuyoruz ki karnımıza nefes alacağız ve o nefesi yine karnımızdan boşaltacağız. Ağzımızı yine aynı şekilde yaparak.
Verin. Harikasınız.
Diğeri ne hocam? Çünkü şeyleri de merak ediyorum.
Tamam.
Hani bu ağrıları nasıl gideririz onları da merak ediyoruz.
Peki hemen geçiyorum. Bir diğer egzersiz bu sefer akciğer yan taraflarına. Ellerimizi konumlandırdık. Tamam. Şöyle akciğerlerin yan tarafına doğru.
Evet.
Yine aynı şekilde burundan nefes alacağız ve kocaman dolduğunu hissedeceğiz bu yan tarafların. Şeklinde verdik nefes. Bunları tekrarlayarak periyodik olarak devam edeceğiz.
Bununla
En az günde 2 sefer önereceğim.
tamam, günde 2 sefer 10'ar kere bunları tekrarladık. Peki hocam, en çok gelen şikayet işte stres, hareketsizlik, evdeyiz haliyle boynum ağrıyor, sırtım ağrıyor, işte tabii bu beraberinde halsizliği de getiriyor.
Evet. Tabii.
Hareketsizlik bazı hastalıklara da davetiye çıkarıyor. Onun için böyle ufak nasıl hareketler yapmalıyız ki bu hareketlerin doğru olması önemli, kendimizi sakatlamayalım.
Tabii. Hı. Tabii. Şimdi şöyle, bizim bel boyun fıtığında da verebildiğimiz aslında güzel güvenli egzersizler var. Ben ondan boyun için olanlarından birkaç örnek vereyim.
Lütfen.
Hemen. Şimdi şöyle normal eklem hareket açıklığı egzersizi diyoruz biz. ROM egzersizi. Başımızı hareket yönünde şöyle çenemizi göğsümüze değdirecek şekilde öne doğru eğiyoruz.
Hı hı.
5'e kadar sayıyoruz.
Evet.
Bekliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Normal pozisyonuna geri dönüyoruz. Karşıya baktık. Şimdi bu sefer yukarıya doğru aynı şekilde aldık. 5'e kadar saydık ve bıraktık.
Evet.
Şimdi boynumuzun bir de döndürme hareketi var. Rotasyon şu şekilde döndürdük. 5'e kadar saydık, bıraktık. Bir sağ bir sol iki tarafa da yapacağız. Yine kulağımızı şu şekilde değdirecek şekilde omuzumuza doğru yaklaştırdık. Saydık, bıraktık. İki taraflı olarak yaptık.
Tamam.
Bunların bir de kuvvetlendirme egzersizleri var dirençli. Onlar da çok güzel. Yani bu baş ağrılarında da boyun ağrılarında, tutukluklarında da hem buradaki kasları kuvvetlendiren egzersizler.
Hı hı.
Şöyle elimizi koyduk alın ön tarafa. Öne doğru alnımızı getirmeye çalışırken elimizle geri doğru itmeye çalışacağız. Sabit pozisyonumuzu koruyacağız. Yine aynı şekilde 5'e kadar saydık, bıraktık. Bir diğeri elimizi arkaya aldık bu sefer. İki elle de yapabilirsiniz.
Tamam.
Geriye doğru itiyoruz başımızı. El de öne doğru. Hep zıt hareket. Bu şekilde. Bir diğeri bu sefer yan tarafta. Yan tarafta konumlandırdık.
Şu şekilde sağ ve sol olarak 5'e kadar saydık, bıraktık gibi. Tam normal pozisyonunu koruyacaksınız başı yaparken. Tamam.
Tamam.
Peki. Bu şekilde egzersizlerimiz var. Tabii sizin de dediğiniz gibi önemli. Yani egzersiz işte bağışıklık sistemini güçlendirmesinden tutun genel bir iyilik haline.
Hı hı.
Tabii anksiyete, kaygıyla karşı karşıya kalabileceğiz ya da depresif yakınmalar, psikolojik etkilenimler olabilecek.
Hı hı.
Bunlara karşı koruyucu. O anlamda öneriyoruz. Düzenli yapıldığı takdirde egzersiz etkilidir. Yani bir disiplin içerisinde.
Hı hı.
Mesela günde bir sefer yaptım, iki gün yaptım, bıraktım değil. Yani aynı şekilde günde en az 2 kere düzenli yapıyorsak eğer olumlu etkilerini görebileceğiz.
Peki. Peki, şimdi bir yandan da Ömür Hocama da döneyim. Serap Hocam bize hareketleri gösterdi. Hocam şimdi elbette aktif de olacağız. Hareketlerimizi de yapacağız. Evin içerisinde geçirmek zorunda olduğumuz bu süreçte bir şekilde zinde tutacağız kendimize. Hep şunu soruyoruz aslında biz. Ne yiyelim, ne içelim, bağışıklığı nasıl kuvvetlendirelim derken biz bu süreçte ya da genel çerçevede ne yiyip ne içmeyelim biraz da bunları aslında konuşsak iyi olur gibi. Çünkü evde vakit geçirmek adına o buzdolabını defalarca açıp kapatıyoruz.
Şimdi öncelikle şekerli gıdalardan kesinlikle uzak duralım diyoruz. Yağlı gıdalardan uzak duralım, paketli ürünlerden bu dönemde uzak duralım diyoruz. Çünkü bu gıdalar biliyorsunuz hem çok fazla hareket etmediğimiz için, çok kalori yakmadığımız için fazla enerji veren ürünler oluyor.
Hı hı.
Hem sağlığa zararlı oluyorlar. Bu dönemde evde çok fazla karbonhidrat tüketmeyin diyoruz. Bunun sebebi de daha çok gene enerji almaları, onların yerine sebzeleri tercih etsinler diyoruz. Daha çok çikolataya eğilim oluyor. Bunları kendi evlerinde yapmalarını öneriyoruz. Dediğim gibi 3 beyazdan uzak yine aynı şekilde duracağız. Şeker, un, tuz. Bunların üçünden de uzak duracağız. Eğer herhangi bir ihtiyaçları varsa dışarıdan almaları gereken bunları da her zaman evlerinde yapabiliyorlar diyoruz.
Peki hocam, çocuklar başlığını açayım. Şimdi onlar da evde haliyle onların beslenmesinde herhangi bir değişiklik yapmak gerekiyor mu? Zira çocuklarımız da evden çıkamıyorlar.
Çocuklar tabii daha çok bu tarz ürünlere, şekere daha çok eğilimi olanlar, daha böyle damak zevklerini bir türlü tutturamadığımız grup çocuklar oluyor genelde. Biz bağışıklıkları kuvvetlensin diye çocuklarda bol bol meyvelere yer verin diyoruz ve bunu aslında anneler yoğurtlu meyve şeklinde de tüketebilirler.
Hı hı.
Yoğurtların içine katarak, çünkü genelde çocuklar sevmiyor olabiliyorlar. Kakaoya bandırarak verebilirler. Gene sebze yemekleri, çocukların sebze alma miktarı artırılabilir ve sebze yemeklerinin içine kıyma eklenebilir protein miktarı artsın diye. Yine sabahları kahvaltılarında muhakkak yumurtaya, muhakkak peynir ve süte yer vermeleri gerekir. Bu dönemde dediğimiz gibi bağışıklığımızın artması gerekiyor. Gene aralarda cevizle karıştırılmış ufak karışımlar verilebilir.
Hı hı.
Peki hocam sıkça konuşuldu işte kekik, meyan kökü gibi bitkilerin iyi geldiğine dair söylemler de var. Ne işe yararlar, ne faydaları vardır? Bu süreçte kullanmak gerekir mi? Önerir misiniz?
Şimdi şöyle, kekik, meyan kökü bunlar antioksidan özelliğini taşıyor. Antioksidan dediğimiz antioksidan ne demek? Önce onu söyleyelim. Vücudumuzdaki aslında kötü atomları parçalamaya yarıyorlar. Bunların tabii ki etkisi vardır ama benim genelde duyumlarım şu yönde oluyor. Hocam bunları yersek virüsten korunur muyuz gibi oluyor.
Evet.
Bunların pozitif yönde etkisi var, evet. Ama tabii ki %100 bu besin sizi virüsten korur da diyemiyoruz.
Peki hocam son olarak şu başlığı da açalım. Görünen o ki inşallah aşı bulunur, çok daha çabuk bir süreç geçer ama önümüz biliyorsunuz Ramazan. Tabii ki bizde iftar sofraları kurulur, özen gösterilir Ramazan boyunca da yine sahura kalktığımızda da. Bu genel çerçevede uyarılarınız olacak mıdır? Malum her Ramazan gibi bir Ramazan geçirmeyecek gibi gözüküyoruz. Ne yiyip ne içme konusunda her Ramazan böyle yayınlar yaparız biz. Ne yiyelim ne içmeyelim diye seyircilerimize doğrusunu anlatmak adına ama bu kez farklı olması gereken bir durum var mı?
Şimdi şöyle, Ramazan tabii bu dönemde bağışıklığımızı düşürmememiz gereken bir dönem içindeyiz. Çünkü Ramazan aylarına baktığımız zaman 17 saat kadar bir açlık var. Bu 17 saat süreçte kan şekerimiz düşüyor, tansiyonumuz düşüyor, yetersiz sıvı almış oluyoruz.
Hı hı.
Ve burada yapılan en büyük hata ve bu sene kesinlikle yapılmasını istemediğimiz hatalardan biri sahur öğününü atlamak. Çünkü sahuru atlayıp genelde bir su bardağı suyla geçiştirip iftarda yemeğe yüklenme oluyor. Burada sahur öğününe dikkat edilmesi gerekiyor. Sahurda özellikle protein kaynağı alınmalı, yağlı yiyeceklerden uzak durulmalı ve tuz içeriği yüksek yiyeceklerden uzak durulmalı. Çünkü tuz ve yağ alındığı zaman bir sonraki gün içinde acıkma olacak.
Hı hı.
Acıkma ne kadar olursa, kan şekerim ne kadar düşük ve ben ne kadar yorgun ve bitkinsem gün içerisinde de o kadar düşük savunmalı olurum. O yüzden proteinden de zengin, yağ ve karbonhidratın idareli olduğu bir sahur. Buna örnek verecek olursam bir tane haşlanmış yumurta, yanına iki tane tuzsuz, yağsız dilim peynir verilebilir. 2 tane tam tahıllı ekmek yenilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Burada meyvelere yer verilebilir ve cevize yer verilebilir.
Hı hı.
Bolca sebzeye yer vereceğiz, yeşillik söğüşe yer vereceğiz.
Hı hı.
Neden? Zaten sedanter bir halde olduğumuz için bağırsak fonksiyonlarımız biraz daha yavaş çalışıyor bu dönemde.
Evet.
Bağırsak fonksiyonlarını hızlandırabilmek adına da sebzelere yer vermeliyiz. Bir noktaya dikkat çekeceğim. Olmazsa olmazlarımızdan pide var. Ramazan ayında pide tüketimi biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu mümkünse iftar saatine aktarmak, sahurda da daha tam tahıllı ürünler, tahıllı ürünler tercih etmeleri gerekiyor ki gün içerisinde tokluk sağlanabilsin.
Hı hı. Peki.
İftara gelecek olursam, İftarda da yine ızgara, et, tavuk, balık gibi protein kaynağına yer verilmeli ve yanında muhakkak salataya yer verilmeli. Yanında salatamız yoksa eğer yanında zeytinyağlılara yer verilmeli. İlk öğün olarak da çorba tercih edilmeli diyoruz. Yani çorba bizim için iyi bir tercih. Çünkü tok tutma özelliği var. Kan şekerini birden yükseltmiyor ve nedir?
Evet.
Çorbalarını içerken dikkat etmeleri gereken şey yavaş yavaş içsinler ve gerekirse 15 dakika bir boşluk versinler. Dinlenme süresi versinler.
Peki hocam. Sahuru atlamayacağız. En önemli fark bu anladığım kadarıyla bu hastalık virüs sürecinde. Şimdi sürem dolmak üzere Serap Hocam, son bir soru soracağım hızlıca.
Peki.
Kısa bir cevap rica edeceğim sizden. Şimdi evet bazı ağrılar oluyor, halsizlik oluyor dedik hareketsizlikten dolayı.
Tamam.
Tabii vatandaş evde şu yanlışa da düşebiliyor. İşte ağrı kesici alayım, kas gevşetici hap kullanayım ve kendimi rahatlatayım gibi. Ama bu süreç bir ayı aştı, devam ediyor. Belki daha da devam edecek. Bununla ilgili uyarınız olacak mıdır?
Ya egzersiz en güzel ilaç. Mümkün olduğunca özellikle bu ortamda ilaç kullanımını da biz limitliyoruz, kısıtlıyoruz. O yüzden egzersizlerini yapsınlar, bir alışkanlık haline getirsinler, ihtiyaçları olmayacaktır.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Serap Latif Raif bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Hocam teşekkürler. Ömür Karamahmutoğlu bizimle birlikteydi. Çok teşekkür ediyorum. Değerli iki konuğumuzu da uğurlayalım. Yapmamız gereken egzersizleri de öğrendik. Yine nasıl beslenmeliyiz sorusunun da yanıtını aldık.